Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz görüntüsü ve tadı muhteşem, unsuz, glutensiz, yapımı çok kolay bir keto pizza hazırladım. Buyurun sizleri fazla bekletmeden başlayalım tarifimize. Pizzamızın tabanı için gerekli malzemeler: Hindistan cevizi unu, yumurta, su, zeytinyağı, karnıyarık otu tohumu tozu, ksantan sakızı yani xanthan gum, kabartma tozu ve tuz. Öncelikle bütün kuru malzemelerimizi hamur yoğurma kabımıza alıp iyice karıştıralım. Yumurta, zeytinyağı ve suyumuzu da ekleyip bir spatula yardımıyla hamur oluşana kadar karıştıralım. Hamur başta çok sulu gibi gözükebilir ama bu gözünüzü korkutmasın. Çünkü karıştırdıkça kıvam alacaktır. Bu işlem üç ile beş dakika arası sürebilir. Gördüğünüz gibi hamuru yaparken hiç ellemenize gerek yok. Sadece bir spatulaya ihtiyacınız var. Hamur oluştuktan sonra temiz bir mutfak beziyle üstünü örtüp en az on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenme süresi karnıyarık tohumu tozunun aktifleşmesi için çok önemlidir. Hamurumuz dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Ben ev yapımı sucuk, ev yapımı pizza sosu, soğan, zeytin, kırmızı ve yeşil biber, rendelenmiş kaşar peynir kullandım. Tabii ki siz canınız ne isterse onu kullanabilirsiniz. Hamur yeterince dinlendikten sonra fırın kağıdı serilmiş tezgahımıza alalım. Elimizle azıcık yuvarlamaya çalışalım. İsterseniz bu aşamada hamurun elinize yapışmaması için biraz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Hamurun üstünü gene bir fırın kağıdıyla kapatıp merdane yardımıyla açalım. Yarım santim kadar kalınlıkta açmış olduğumuz hamuru bir tabak yardımıyla yuvarlak keselim. İsterseniz bıçak kullanabilirsiniz ama ben kullanmadım.
Şekil verdiğimiz pizza tabanını fırın tepsimize aktaralım. Bir çatal yardımıyla delikler açalım. Hamurun kalan kısmını da aynı işlemi yapalım. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında on dakika kadar pişirelim. Fırından çıkarmış olduğumuz pizza tabanına iç harcımızı yerleştirelim. iki yüz derece fırında üzeri pembeleşene kadar pişirelim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Görüntüsü ve tadı muhteşem. Şimdiden yapacak olanlara afiyetler dilerim ve yaptıktan sonra fikirlerinizi yorum kısmında yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.